Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim, o benim milletimin hakkı.
Çanakkale sende al duman bastı, sılada bıraktım bacı kardeşi, sineme vur.
Kurban olduğum Allah'ım. Sen erimi, oğlumu, evlerine sağ salim dönmeleri için muzaffer eyle.
O tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ejder.
Bu bir vefa borcudur. Bu sanki cepheye gidip düşmanla savaşmak gibi bir vatan borcudur. Vatanım için kanlarını bu toprağa hürriyet sevdasına dökmüş binlerce şehit için, ecdadımıza olan vefa borcum için yazacağım. Allah'ım beni mahcup etme ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.